Gökçen Hanım, ne yapıyorsunuz acaba? Suya mı gireceksiniz? Oo, Ertuğrul Bey gelmişler. Ertuğrul Bey. Oley! Bütün oyuncaklarımız suya. Oh! Eğleniyor muyuz? Başka oyuncaklar almak ister misin? Toplarımız da var. Gökçen. Evet, bütün odayı su yapabilirsiniz. Oley! Hemen verelim. Buyurun. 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 Su kalmadı. Kovamızda su kalmadı. Ertuğrul kırmızı arabasını aldı. Kırmızı top dışarıya çıktı. Evet. Rengarenk gökkuşağı renklerindeki toplarını da dışarı çıkardı. Bebek. Arabaların hepsi suya batmış vaziyette.
Kamyonunun kasasına doldur. Kasaya dolduralım. Toplarımızı kasaya dolduralım. Ertuğrul doldurduğu topları çıkarmakla mücadele ediyor arkadaşlar. Bu sırada siz de yorumlar kısmına beğendiğiniz oyuncakları yazabilirsiniz. Sürüngen Gökçen gelmiş vaziyette. Şu anda ne yapacağını kestiremiyor. Çok tehlikeli bir durum. Kara kara düşünüyor. Ertuğrul, el sallamak ister misin? Kolay gelsin beyefendi. Ertuğrul şu anda temel çalışmasıyla mücadele etmekte. Gökçen sarı bir kamyon aldı. Ertuğrul buna müsaade etmedi. Gökçen hala almak için mücadele veriyor. Evet, Gökçen arabayı tuttu. Ertuğrul şarkı söylüyor. Tabii çaktırmadan Gökçen'i de uzaklaştırmaya çalışıyor. Oyuncaklarımızı sayalım mı? Hangi renk, hangi oyuncaklarımız mevcut? En güzeli itfaiye aracımız.
110 arkadaşlar. Yeşil motorumuz. Ertuğrul bu motorunu çok seviyor. Yeşil kamyonumuz. Tabi bunların hepsi pilli. Şu anda suya koyduğumuz için pillerini çıkarttık. Sarı arabamız var. Çok güzel. Şimdi kamyonumuzun kasasını çevirip içerisindeki topları suya boşaltacağım. Evet. Ertuğrul kırmızı topunu aldı. Gökçen sarı kamyonu almaya çalışıyor. Ertuğrul buna müsaade etmiyor. Ben de futbol spikeri gibi oldum bu arada. İçeride rengarenk arabalar var. Ertuğrul, söylemek istediğin bir şey var mı? Kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Şu anda bir ön çekim hazırladık. Asıl videomuz birazdan gelecek. Kendinize iyi bakın.
Dede.
Görüşmek üzere. Bay bay. El salla Ertuğrul. Bay bay.
Dede. Ay, ay.